Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Poppy Playtime 2 oynayacağız. Chapter 2 oynayacağız. Ne oluyor? Ay, çok tatlı.
You can stretch your legs or hang her upside down.
Ay.
Twist and bend her in every kind of way. Now it's time to have some fun. Mommy long legs wants to play.
Bu çocukları ne kadar veriyorlardır ya.
With Playtime Co.'s new patented elastic plastic, you can stretch, pull, and twist when you play.
Of. İçim yanıyor.
When you're having fun, she's having fun.
Alo, ne kadar tatlı şeker. Playtime. Arkadaşlar bu arada bir önceki videomu izledim. Ya bir önceki dediğim bir videomu izledim. Aman da gizli kaset videomu izledim. İşte Selami abim benle bayağı uğraşmış. <laughs> Benle dalga geçmiş resmen. Wake up. Ayıp ya. <laughs> Ben orada <laughs> bilerek Selami abimin kesmesini istemiştim. Bana inat. Ablacığım bana wake up dedin, sen yoksun. Seni kapayalım. Koş yavru kedicik. Arkadaşlar Selami abimin anlattığına göre oyun Squid Game gibi olmuş. Ve nereden gideceğim? Kesinlikle bilmiyordum, ciddiyim. Kapayalım. Ya da kapamayalım. İlla dümdüz gideceğiz değil mi? Çok tatlısın. <laughs> Hop. Arkadaşlar bu arada Gaffur abimin canlı yayınında bir tane manyak varmış. Yani ben o manyağı bir de bir şey dedi ama neyse. Ben o manyağı görmeden önce bu dünyada benden manyağı yoktur diye düşünüyordum. Varmış. Abi bana kolunu bağışlar mısın ne ya? <laughs> Ana ölmüşler. Ölmüş mü? Allah ölmüşlerimize uzun ömürler versin. Bu ses aşırı rahatsız ediciydi ama. Çok rahatsız edici. Çok rahatsız edici. Bellek. Abicim. Ne diyorsun? Ama güzel yapmışlar ya. Ay, tüylerim diken diken oldu. Beleş. Topla topla. <laughs> Başka bir şey var mı burada? Neyse. Ben ilerlememe bakayım. Ne kadar güzel eğiliyorsun. <laughs> Ne? Oha! Oha çok güzel.
Oh, sorry. I didn't mean to scare you. I was just trying to get the power back on. Here.
Ay. Ne yaptın ya? Allah'ım. Ben de korkudan bir şey diyemedim.
Ay. Ne alkışlıyorsun manyak?
I was stuck in here for so long.
Ne çok tatlısın.
Thank you. I'd like to pay you back.
Nereye gidiyorsun?
There's a train station nearby. It needs a code, and I have it. We're gonna get out of here.
Anlamıyorum.
As soon as you get on up here.
Ah!
<laughs>
Ah. Spiderman, Spiderman.
Come on.
Ne haber? Hi.
While I'm still a doll.
Çok tatlısın. Yukarı çıkıyorum ama.
Hey, I'm up here. I see you. <laughs> I should be able to follow you through the vents. This way.
Allah'ım. Ya. Ablacığım. Neyse ya. Ya buradan mı? Nerede? Aa! Çok güzel. Buradan atlarsam ölme ihtimalim. Spiderman, Spiderman. Arkadaşlar, ben burada kaldım. Aa! En baştan başlamayacağız değil mi? Kafayı yerim. Oh. <coughs> Üstün yetenekler. Ya kardeşim, ne şarkısı söylüyorsun? Ne haber?
Listen, I'm going to need you to trust me.
Bakalım ne kadar yüksek. Ben geliyorum. Ne zaman düşeceğiz? Oo.
Poppy'yi nasıl bilirdiniz? İyi bilirdik. Orada ne var? Bir şey yokmuş. Sen var ya sen. Sen var ya. Sen trendesin. What's the time? Ne? İlla basılı mı tutmak gerek? Ya. Ne? İyi tamam. Tamam öyle olsun. Buradan alabiliyorsun. Abicim. Abicim. Buldum. Aynı anda yaptım ya. Ya buraya nasıl geçilecek? Buldum. Allah'ım ne olur bana yardım et. Yalnız Poppy öldü de. Ona hiç üzülmedik ya. Hadi bir iki saniye saygı duruşu. O ses neydi? Ben şerefimle intihar etmeyi tercih ederim. Korkudan ölmek daha kötü olur bence. Bir şey deneyeceğim. Ha ama şuradan atlayamadığımız için. Buldum. Nereye buldum? Neyse bu video bu kadardı arkadaşlar. Başka videoda görüşürüz. Eğer daha fazla bu tür videolar istiyorsunuz, bol bol like atmayı unutmayın. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.